Enes Ustaoğlu bir buçuk yıl önce Büyükçekmece Roman Orkestrası'nda keman çalan bir ortaokul öğrencisiydi. Genç müzisyen Enes Ustaoğlu bugün hem orkestranın önde gelenlerinden hem de Güzel Sanatlar Lisesi'nin başarılı öğrencilerinden. Büyükçekmece Kaymakamı İsmail Gündüz iki bin on bir yılında Sabancı Vakfı Fark Yaratanlar programına katıldığında ilçede yaşayan roman çocuklardan kurduğu Büyükçekmece Roman Orkestrası'nı ve büyük hayallerini anlatmıştı. İsmail Gündüz'ün otuz kişiyle kurduğu orkestrada bugün yüz otuz genç yer alıyor. Orkestradaki seksen çocuk okullu oldu. Büyükçekmece Roman Orkestrası'nda çalan roman çocuklar hem kendilerini müzikle ifade ediyor hem de müzik eğitimi alabilecekleri okullara yöneliyorlar. Büyükçekmece Kaymakamı İsmail Gündüz, roman çocuklarından kurduğu orkestra başarıya ulaşınca müziğin ilçedeki tüm okullara yayılması için yeni projesini de hayata geçirdi. İsmail Gündüz her okula bir müzik dersliği projesiyle hem çocuklara kaliteli zaman geçirebilecekleri bir ortam sunuyor hem de yeni yeteneklerin keşfedilmesini sağlıyor.
Müzik sınıfı şu, çocukların boş vakitlerinde değerlendirmelerini, çocukların müzik çalışmalarını değerlendirmelerini sağlayan bir oda, bir etkinlik, bir sınıf. Bu sınıfın içinde bütün müzikal enstrümanlar var. Piyanodan gitara kadar, darbukadan bateriye kadar bütün aletler var. Çocuklar bunu ücretsiz olarak kullanıyorlar. Bozma özgürlükleri var. Bozabilirler. Onlar bozarlar. Biz tekrar tamir ettiriyoruz. Ve böylece çocukların içlerinde olan kabiliyetlerini dışa vurmalarını sağlıyoruz.
Evet. Uzun ince bir yoldayım.
İsmail Gündüz her okula bir müzik dersliği projesinde önce ihtiyaç duyulan okulu tespit ediyor, sonra dersliğin masraflarını karşılayacak bir sponsor arayışına girişiyor.
dört yıl önce bir okulumuzda bir proje başladık. Bunu da Türkiye'ye yayılmasını, Türkiye'ye duyulmasını Fark Yaratanlar programı sağladı. Bu projeyi biz devam ettirelim dedik. Bir yerde kalmasın. Çocuklarımızın çalışması için bir mekan lazımdı. Bu mekan, bu müzik sınıflarında örnek aldık. Şu anda Büyükçekmece'de beş tane okulumuzda müzik sınıfı var. Bunun gelecek yıla yönelik beş tane daha ek planlamasını yaptık. İkisinin sponsorluğunu bulduk. İstanbul Valiliğimiz bize bu konuda destek oldu. üç artı üç tane daha ekstra sponsor bulduğumuz zaman önümüzdeki sezona on müzik sınıfıyla girmiş olacağız. Eğitimde model çok önemli. Bizim roman çocuklarımız hem kendi mahallelerindeki çocuklar hem diğer mahallelerdeki çocuklara rol model olmaya başladılar. Müzik sınıflarımız da eğitimde bir model olarak görünmeye başladı. Bazı kaymakamlıklardan bizde, bizden müzik sınıflarıyla ilgili talep oldu ve biz de onlara kendi projemizi sunduk.
İsmail Gündüz görev yaptığı İstanbul Büyükçekmece'de roman çocukları için kurduğu orkestrayla fark yarattı. Fakat o görevini tamamladığına hiç inanmadı. Hayata geçirdiği her okula bir müzik dersliği projesiyle hem fark yaratmaya hem de eğitime bir model olmaya devam ediyor.